Şanlıurfa Sembol nokta com. Taraftar değiliz, haberciyiz.
Sayın valiler, sayın valilerim, sayın milletvekillerim, sayın bürokratlar, değerli belediye başkanları, değerli iş adamları, değerli misafirlerimiz. Konuşmama başlamadan önce hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Çok sevgili Şanlıurfalılar, hanımefendiler, beyefendiler. Gecemize hoş geldiniz, şeref verdiniz, bizleri gururlandırdınız. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum her şeyden önce. Güzel bir akşam yaşıyoruz. Bir kültür akşamı yaşıyoruz. İstanbul'un göbeğinde bir Urfa akşamı yaşıyoruz. Sanatçılarımızla beraberiz, türkülerimizle beraberiz. Sıla özlemini gidereceğiz. Emin olun sizler kadar da ben bu ortamlarda heyecanlanıyorum, duygulanıyorum, mutlu oluyorum. Bize bu geceyi hazırlayan, yaşatan Şurkav İstanbul temsilciliğine, özellikle Yakup hocamıza sonsuz teşekkür ediyorum. Onu bir alkışlayalım diyorum. Tabii aynı teşekkürü Şurkav'ın İstanbul temsilcilerine, yönetimine, Urfa'daki genel merkezimizdeki yöneticilerine de aynı duygularımı iletiyorum. Gene bir kadirşinaslık, Şurkav'ın temelinde olan dönemin vali yardımcısı Edirne valimiz şimdi burada. Ziyaettin Bey'in başkanlığında onlar bu vakfı kurdular, emek verdiler, Balıklı Gölü evlerimizi ortaya çıkarttılar. Bu hareketin temelinde varlar. Onlara da emek veren Urfa'ya, herkese, hazırında ve gıyabında olanlara binlerce teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun. Bu memlekete çivi çakan, bu memleketin değerlerine sahip çıkan herkese buradan selam olsun, minnetlerimizi sunuyoruz. Biz bir buçuk senedir bir felsefemiz var. Nerede olursa olsun Urfa'nın her şeyine sahip çıkacağız. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, yurt içinde, yurt dışında Urfalı'ya, Urfa gözünde tutan herkese ulaşacağız diyoruz. Şükrediyorum. Daha önce daha dar kapsamlı toplantılar yaptık. Değişik ortamlarda, derneklerde, bazı restoranlarda sizlerle bir arada olduk. Ben orada Urfa özlemini gördüm. Urfa'ya bağlılığı gördüm. Gençlerin, orta yaşlıların, yaşlıların nasıl Urfa'yı özlediklerini gördüm. O yüzden de ısrarla arkadaşlara dedim ki vesileler bulalım.
Sebepler bulalım. Mutlaka özellikle İstanbul'da Urfalı hemşerilerimizle, kardeşlerimizle beraber olalım dedim. Bunu başarıyoruz. Gerçekten üç beş aya bir bir arada oluyoruz. Bu da güzel bir akşam olacak inşallah. Değerli sanatçılarımız burada. Eskimeyen türkülerimizi bizlerle paylaşacaklar. Ben onlara teşekkür ediyorum. Gecemiz hayırlı olsun diyorum. Söylenecek çok söz var ama bu tip gecelerde sanatçılar konuşmalı bence. Bizler dinlemeliyiz diye düşünüyorum. Genel ilkemiz ve felsefemiz o. Dillerine sağlık diyorum, ellerine sağlık diyorum. Hoş geldiniz. Allah'a emanet ediyorum hepinize.